Bölge haberleriyle devam ediyoruz. Sevgili izleyenler, AK Parti Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adayı Hüseyin Tanrıverdi Milliyetçi Hareket Partisi'ne yüklendi.
Değerli kardeşim Yunus Emre Belediye Başkan adayımız Mehmet Çerçi ve değerli meclis üyesi arkadaşlarımıza böylesi gene bir gazete sayfası bakıyorsunuz ki emaneti geri istiyoruz diyor.
AK Parti Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı Hüseyin Tanrıverdi, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Manisa'ya geldiğini, miting yapacak cesareti bile kendilerinde bulamadıklarını söyledi.
Kim? CHP'nin milletvekili Hasan Ören. Hani şu 8'in meydanına 15 milletvekili geldiler. Otobüsün tepesinden Kamer Genç de dahil. Hepiniz bilirsiniz malum şahsı. Dolayısıyla o da dahil geldi. 15 milletvekili otobüsün tepesinde ve diğer teşkilat yetkilileriyle. Oradan geçen hemşerilerimiz bari dikkati çeker bizi izler diye otobüsü oraya koydular. Bir miting alanı değil. Ama oradan geçen bir kardeşim bana fotoğrafını çekmiş gönderdi. Değerli kardeşim altına da not yazmış. Hüseyin Bey, fotoğraftan da anlarsın ki otobüsün tepesindekiler aşağıda dinleyenlerden daha fazlaydılar. Peki CHP bu. Efendim MHP farklı mı? Devlet Bahçeli geldi sağ olsun. Manisa'mıza şeref verdi. Misafirperverliğimizi doğrusu leke süren bir karşılama yaptı MHP'liler. Devlet Bey kalktı, Soma'dan başladı. Kırkağaç'tan, Akhisar'dan, Saruhanlı'dan bu tarafa geldi. Merkeze geldi. Merkezde sadece bir ilçe belediye başkan adayının seçim bürosunu açtı. Kendisine 70 tane araç eşlik etmiş. 70 değerli kardeşlerim. Siz buraya gelirken herhalde Yunus Emre'den kaç araçla geldiniz? 250 araçla geldiniz. O Soma'dan buraya kadar 70 araçla gelmiş. Şimdi ve seçim bürosunun önünde toplananları saymışlar. 1500'ü geçmiyor. 1500'ü geçmiyor. Bir partinin lideri ve burada Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı. Şurada Cumhuriyet Meydanı'nda miting yapma cesaretini bile gösteremiyorlar. Bir seçim bürosunun açılışı bahanesiyle Manisa'ya giriyorlar. Var mı böyle bir şey? Bizim başbakanımız 15-20 gün önce geldi. 16'sında tekrar gelecek. Geldiği zaman bu sefer yer yerinden oynayacak, haberiniz olsun. Yer yerinden oynayacak.